Uzun bir karşınızdayım. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, biliyorum uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Ama e, bugün video attım. E, çünkü bayağı uzun bir zaman olmuştu gerçekten. E, e, biliyorsunuz ki P K X D'ye uzun bir zaman <laughs> önce kış güncellemesi geldi ama ben e, kış güncellemesini maalesef çekemedim. Ve şimdi çekiyorum. E, arkadaşlar e, yani düzen, artık düzenli olarak pazar günleri video atmaya çalışacağım her zaman. Atamasam da dediğim gibi atmaya çalışacağım. Evet, o zaman e, güncellemeye bakalım. Çoğunuz zaten biliyordur çünkü bayağı oldu geleli bu kış güncellemesi. E, biz yine de işte öyle gezeceğiz, yarış yapacağız falan, işte bir yerlere bakarız artık. Şimdi senin için bir hediye diyor. Hadi üzerine tıklayalım bakalım içinden ne çıkıyor. on beş elmas çıktı. beş yüz tane de e, çam ağacı çıktı. <gasps> Bir tane ayıcık çıktı. Çok güzel. Senin için bir hediye diyor. Acaba bir daha alıyor muyuz? Evet arkadaşlar. Lena diye bir arkadaşım sana bir hediye gönder diyor. Lena. Sevindim. <laughs> elli tane e, şey. Acaba başkalarına hediye verebiliyor muyuz? Ben bilmiyorum. Yoksa oyun mu verdi? Gerçekten Lena isimli bir arkadaşımız mı verdi? Bilmiyorum. Şimdi onlara bakacağız. Arkadaşlar ben buradaki e, şu şey parayı almıştım. Burada söylüyor mu yani birilerine hediye verebileceğimiz? Bir bakalım hemen. Hmm. Şuralarda bir yerlerde yazıyor mu? Yazmıyor. Sanırsam okumadım ama görsellerde yok ve üç tane de yeni hayvan geldi. Üçü de çok güzel. En çok da ben şu ateş tilkisi e, değil ama buz tilkisini istiyorum işte. Çok güzel gözüküyor. Acaba alabilir miyiz? Bakacağız ona da. Şöyle. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi acaba verebiliyor muyuz diye bir bakacağım. Sanırsam şuradan verilebiliyor diye biliyorum ama tam da bilmiyorum aslında. <laughs> Bakalım hemen. Ee, verilebiliyorsa bir arkadaşımıza verelim. Hadi arkadaş isteklerinizi kabul edelim <laughs> bari. Burayı da açmışken birkaç tanesini kabul edelim.
Evet, son birisini daha yapacağım. Hadi bakalım kim gelecek. Emon Prenses diye bir arkadaşımız geldi. Evet, onu da kabul ettim. Ben geri kalanları da sonradan kabul ederim. Ama sanırsam e, öyle şey olmuyor. Hediye gönderilmiyor sanırsam. Yani e, gönderiliyorsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de bir videomda onlara hediye verebilirim bazı arkadaşlarımıza. E, şurada bir sürpriz kutu gördüm bu arada. <laughs> Hemen onu almaya gidiyorum ve alamıyorum <laughs> arkadaşlar. Paten yarışı da geldi. beş yüz altın aldık. Çok güzel. Şimdi ben hayvanları e, bir bakacağım. Bakalım kaç liraya. Hatta şey e, sanırsam çam ağacıyla satılıyordu. O zaman hadi ışınlanalım hemen. Evet, burada da çam ağaçları var. Bunları da toplayalım. Evet, şimdi içeri giriyorum. Bakalım kaç çam ağacıymış. Çam ağacıyla e, satılıyor diye biliyorum. Girelim hemen. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani alabilirsem ateş tilkisinin çıkması... Ateş değil, buz tilkisinin çıkmasını çok isterim. Evet, şuradan alınıyor. beş yüz elma. Ay benim kafam karıştı. beş yüz çam ağacı. Tamam, alıyorum arkadaşlar. Ee, bir günde açılıyormuş. Elmasım yeterse belki alabilirim. Açabilirim daha doğrusu. Evet, hadi bakalım alalım. Evet, geldi evimizin önüne. Dost yuvası. Evet, buz tilkisinin çıkmasını çok istiyorum. Bakalım kaç elmas? seksen dokuz elmas. Hmm, ben reklam izleyerek elmasını düşüreceğim ve sonra da açacağım. O yüzden şimdi videoyu durduruyorum ve düş-, e, videoyu izleyip geleceğim. Arkadaşlar video izleyerek ve elmas harcamayarak e, açtım ve bu çok güzel bir şey. Şimdi açıyorum. Allah'ım lütfen buz tilkisi çıksın. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Ama ya <laughs> ateş e, buz tilkisinin çıkmasını istiyordum. Neyse, kurabiye fili çıktı. En azından bu bende yoktu. Evet. Bakalım bu hayvanımız konuşacak mı? Merhaba. Merhaba. Konuşmuyor. Neyse, biz onu da konuşturmasının <laughs> fikrini buluruz. Evet, şimdi neyse bu da güzel. Acaba ismini ne koysak senin? Hmm. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce kurabiye filimizin ismi ne olsun? Şimdi biz buradan çıkalım. En iyisi. Evet. <laughs> Acaba neler yapsak? Bir bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi kulenin yerine de e, çam ağacı gelmiş kocaman. Ve tabii ki de havuzda e, buz tutmuş <laughs> gördüğünüz gibi. Evet, burada da yine paten kayılabiliyor. Evet, şimdi ben yine e, evlerin oraya ışınlanacağım. Evet, hadi bakalım. Bu arada yeni bir ev geldi sanırsam. Bir bakmak istiyorum. Yeni bir ev geldi diye biliyorum <laughs> çünkü ben. Hemen bakalım o zaman. Şuradan. Hı. Evet, bakalım hemen. Bu arada dört gün kalmış sanırsam. Ama e, çam ağacıyla <laughs> alınıyor. Eve bakacağım ben ya. Ev nerede? Burada burada bir şeyler çıktı. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Arkadaşlar maalesef açılmadı. Ama her neyse. Ee, o zaman hadi gelin kuleye bir göz atalım. İçine bakalım değişiklikler olmuş mu? Ee, sizle video çekmedim. Ee, ama ben de çok fazla oynamadım. Aa, kuleye girilmiyor. <laughs> Evet. Neyse biz de buradan çıkalım bari. Buradan da parkur yapılıyor. Ee, yapamıyoruz tabii biz. <laughs> Evet. Bir daha deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şu kurabiye fili bir konsa yani çok güzel olacak. Ee, tabii e, kurabiye fili diye kalmasın değil mi ismi? Ee, siz yorumlara mutlaka yazın. Ee, çoğunlukla istenen isim ne olursa onu koyacağım. Bir dakika. Oo, nereye <laughs> çıktık? Bir dakika. Şu... Ha, doğru yere çıktım. Tamam. Doğru yere mi çıktım acaba <laughs> ben ya? Her neyse. Hadi bakalım. Buradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Sonra kalacağız sanırsam. Yo. Aa, bir dakika. Çıkacağız mı tepeye? Çıkarsak güzel olur. Hem bir fotoğraf da çekmiş oluruz. Sonu buraya. Hadi çıkalım. Hayır. Heh, çık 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 çık. Çıktık. Almadığın ödüller var diyor. Hadi ödüllerimizi alıp bir fotoğraf çekinelim. Evet. Sadık dostunu kuleye götür diye bir şey sanırsam. Evet, sadık dostunu kuleye götür. Şunlar ne? Tamam. O zaman fotoğraf çekilme zamanı. Ama bizim... Heh, burada. Dur, alalım kurabiye filini. Onu şuraya bırakacağım. Tamam.
Evet. O gözükmese de çekineceğim ben. Şöyle çekinmek istiyorum. Hadi bir ama durun, poz vermeden <laughs> olmaz. Poz da verelim değil mi? Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Evet, hadi şimdi çıkartma koyalım. Bakalım yeni çıkartma gelmiş mi? Gelmez olur mu? Bir sürü gelmiş hem de. Evet, biraz pahalı <laughs> ama alacağım. Şu süsü almak istiyorum. Şöyle büyütelim. Şöyle biraz daha büyütelim. Yapamadım ya. Biraz daha büyütelim. Biraz daha. Yüzümüz kapanacak ama bakalım bir dakika şöyle. Yok yok, ben bunu sevmedim, <laughs> istemiyorum ben bunu. Kar tanesi alacağım şimdi şunu koyup. Hadi o zaman kar tanesi alalım birazcık. Evet, kırk altın bayağı pahalı. <laughs> Bir tane çıkartma için onu şuraya koyacağım. Bir tane daha bir çıkartma alalım. Sonra fotoğrafımızı paylaşalım. Bir de ne al- alalım? Hadi şu şapkadan alalım ve kafamıza takalım. Şöyle. Biraz daha büyütmek gerekiyor sanırsam. Evet. Çok olmasa da oldu gibi. Evet. Hadi bunu da paylaşalım. seksen altının iki tane e, çıkartmaya gitti maalesef. Arkadaşlar e, kış güncellemesini bu tüm video bu sadece bu videoya sığdıramayacağım. Büyük ihtimalle de e, yani ben bir daha video çektiğimde de bu güncelleme bitmiş olacak. E, o yüzden sadece bazı şeyleri şey yapabil- gösterebildik. Hatta neredeyse çok az şey yapabildik. Ama en azından e, biz de yeni bir hayvan e, edindik. Umarım o da konuşur ve sizin de isim e, şeylerinize isim e, isim koymamı istediğiniz <laughs> isimleri bekliyorum. O zaman şurada da bir tane yarış yapıp ben videoyu bitireceğim. Evet. Çok uzun olmasını istemiyorum çünkü. Hadi o zaman bu sayılmaz. <laughs> Saymıyorum ben bunu. Saymıyorum. Tekrar yapalım. Evet. Bu arada e, bile, bilenler yorumlara e, birbirimize hediye verebiliyor muyuz? E, onları da yazarsa sevinirim. Çünkü ben de sizlere hediye vermeyi isterim doğrusu.
Şöyle gidelim. <laughs> Hadi bakalım bir yere daha yarışacağım. Ve gidiyoruz. Ama durun, hemen yanmak <laughs> istemiyorum ben. Neyse yarışamadım ama neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi e, düzenli olarak pazar günleri e, video atmaya çalışacağım. E, evet arkadaşlar, umarım dediğim gibi videomu beğenmişsinizdir. Like atarsanız, abone olursanız, bildirimleri açıp yorum yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.